Emekli artışlarına geçelim bu durumda. Şimdi ayın üçünde, Ekim'in üçünde bir şey kalmadı şu an burada. E, bir hafta on gün gibi bir, bir zaman kaldı. E, artık yavaş yavaş işte e, Ekim, Kasım, Aralık e, emekli artışı da Ocak ayı artışı da netleşmiş olacak neredeyse. Biz de tabii e, enflasyon açıklandığında her ay biliyorsunuz e, ya canlı yayında bunu aktarıyoruz size. E, emekli artışlarıyla ilgili de e, tahminlerinizi ve görüşlerinizi alalım. Zira bu dönemde, bu süreçte e, fazlasıyla işte AK Parti'den açıklamalar geliyor aslında emeklilerle ilgili, E Y T ile ilgili, e, işte ekonomik durumla ilgili, e, özellikle emeklileri ve E Y T'lileri vurgulayan açıklamalar geliyor. bir Ekim'de bir hafta sonra da meclis açılıyor. E, ne bekliyorsunuz peki?
Şebnem Hanım, bakın asgari ücret artışı bir Ocak iki bin yirmi dörtte asgari ücret artışı yapıldığında asgari ücret beş yüz yetmiş üç dolara çıkmıştı. Ve e, ortalama asgari ücret böyle beş yüz dolarlar, beş yüz elli dolar civarındayken yüksek dolar bazında en yüksek rakamına ulaşmıştı. beş yüz yetmiş üç dolar. Şu anda beş yüz yetmiş üç doların karşılığı on dokuz bin dört yüz seksen iki lira. Yani dolar bazında asgari ücretin kaybı bakıldığı zaman iki bin beş yüz lira civarında bir kaybı var. Dolar artmadığı için asgari ücretli dolar bazında çok zararda değil. Hedeflenen enflasyona göre de yani şöyle yine e, beş yüz yetmiş üç dolar olan rakamda kalırsa şayet beş yüz yetmiş üç dolar, doların da yıl sonu otuz altı lira olacağını varsaydığımızda yirmi bin altı yüz yirmi sekiz liraya tekabül eder bakın beş yüz yetmiş üç dolar.
Hı hı.
Ocak iki bin yirmi dört tarihinde beş yüz yetmiş dört dolar oldu. beş yüz yetmiş üç dolar oldu. bir Ocak iki bin yirmi beşte dolar otuz altı lira olursa şayet yine beş yüz yetmiş üç dolara tekabül edecek şekilde bir rakamda iyileştirme olursa yirmi bin altı yüz yirmi sekiz liraya denk gelir.
Yani düşmüş olacak aslında mantık olarak.
Ya şöyle, dolar, dolar şu anda dolara müdahale olduğu için, dolar artmadığı için dolar üzerinden bakıldığı zaman asgari ücretin dolar hesabını yaparlarsa diyelim ki yirmi bir bin iki yüz elli lira yaptılar. Örnek veriyorum asgari ücreti ve dolar da otuz altı lira bir Ocak'ta. Hükümet diyecek ki ya geçen sene dolar beş yüz yetmiş üç dolar bazında beş yüz yetmiş üç dolara çıkarmıştık. Bakın şimdi beş yüz doksan dolara çıkartıyoruz diyecekler yirmi bir bin iki yüz elli lira bile. Tarihinin en yüksek seviyesine ulaştırmış olacaklar bu durumda da. Kağıt üzerinde doğru mu söylenen ifade? Doğru.
Doğru.
Ama bu rakamın karşılığı ne? Karşılığındaki alım gücü ne kadar? Bunun çok konuşuluyor olması gerekecek.
Evet, alım gücünün ne kadar düştüğünü aslında konuşuyor olacağız yine ve e, ne kadar arttırılırsa arttırılsın oransal olarak e, yine e, yetişemeyecek aslında asgari ücretli ve
Şimdi emekli aylıklarına baktığımız zaman, emekli aylıklarına bakın sürekli söylemiştim. Ben emekli aylıklarında yüzde on beş civarında bir artış bekliyorum.
S S K ve Bağkur'da devlet memurlarında yüzde onlarda kalacak.
Evet, yüzde on üç on.
Toplu sözleşmeden dolayı toplu sözleşme farkının üzerine yüzde altı alacaklar. E, enflasyon farkı yüzde dört buçuk, dört buçuk civarında enflasyon farkı artı altı puan da toplu sözleşmeden gelecek. Bu nedenle de yüzde on, yüzde on buçuk gibi işte memur ve memur emeklilerinin de yüzde on beşe tamamlanması söz konusu olabilir. Bu durumda emeklilere yüzde on beş, asgari ücrete yüzde yirmi beş. En düşük tamamlanan aylığa da yüzde yirmi gibi artış olabilir diye düşünüyorum. Hükümet bu oranlarda artış yaparsa çok büyük bir ekonomik kriz yaşıyoruz Şebnem Hanım. Gerçekten de fiyat artışları aldı başını gidiyor. O büyük yükü enflasyondan dolayı o büyük yükü alacaklar, milletin sırtına koyacaklar. Şimdi bunu siz taşıyın diyecekler. iki bin yirmi beşte de siz bunu taşıyın diyecekler.
Zaten biz taşıyoruz, zaten vatandaş taşıyor. Peki e, yine mesela ısrarla e, anladığım kadarıyla en düşük emekli maaşı üzerinde duracaklar. Yani bunu kaldırmayı akıllarından geçirmiyorlar değil mi Özgür Bey?
Yani bu çok Türkiye'nin yararına olan bir uygulama değil. En düşük aylık, tamamlanan aylık. Bu rakamı da on beş bin lira yaparlar diye düşünüyorum. İşte bu artmaya devam eder. Arttıkça daha çok kişi içine almaya da devam edecekler.
Yani herkes aslında bir süre sonra buna çok yaklaştı zaten. Yani memuru S G K'lısı e, fark etmiyor S S K'lısı. E, artık herkes eşit maaş almaya doğru daha büyük bir hızla gidiyor sanki. Yani bu uygulama değil mi?
Evet.
Herkes eşit maaş alacak. Primini
Ona, ona doğru gidiyor. Şu anda Türkiye'de enflasyon geçen yıla göre enflasyon daha yavaş bir şekilde artıyor. Enflasyonun artış hızı biraz düşmüş durumda. Ancak devletin belirlemiş olduğu e, rakamlara devlet çok hızlı zamlar yapıyor. Yüksek oranlı zamlar yapıyor. Şimdi enflasyonla mücadele edilecekse sadece asgari ücretliler üzerinden değil, çalışanlar, emekliler üzerinden değil de devletin de yola, köprüye, vergiye artışlar yaparken bu oranlarda artış yapması gerekiyor. Ama devlet diyor ki ya ben devlet olarak, daha doğrusu hükümet diyor ki ben devleti temsil ediyorum. Devletin de birçok gideri var diyor. Emeklisine aylık verecek, işte yol yapacak, köprü yapacak, masrafları olacak, yatırım yapacak. Ben yetiştiremiyorum diyor. Faiz ödemeleri var, ödemelerimiz var. Kendisi yeniden değerleme oranına göre artış yapacak. Bakın Ocak ayı geldiğinde yeniden değerleme oranına göre bir dahaki ay belli olacak.
Yeniden değerleme oranına göre yüzde kırkların üstünde devlet gelirlerini arttıracak. Bakın devlet kendi gelirlerini yüzde kırkın üstünde arttıracak. E haliyle bizim de aklımıza şu geliyor. Devlet kendi gelirini, devlet hepimizin tabii ki, hükümet için söylüyorum. Hükümet diyor ki, kendi, devlet demeyeyim, hükümet diyeyim. Yani hükümet bu parayı çünkü devlet adına harcıyor. Devlet dediğimizde ben biraz daha böyle rahatsız oluyorum. Hükümet diyeyim. Çünkü devletin bir suçu günahı yok. Hükümet kendi gelirlerini arttırırken yeniden değerleme oranına göre yüzde kırk oranında, yüzde kırkın üstünde bir artış yapıp da memuruna, emeklisine, işte asgari ücretliye hadi size yüzde yirmiler
on beşler.
yeter derler, on beşler, yirmiler derlerse işte burada da böyle enteresan bir durum ortaya çıkıyor. Öyleyse hem enflasyon olmasın diyorsun. Ben yüksek oranda artış yaparsam enflasyona neden olur diyorlar. E devlet adına hükümet kararlar alırken kendi gelirlerini bakın yüzde kırkın üstünde bir dahaki dönem, bir dahaki ay doğrusu Ekim ayında belli olur yeniden değerleme oranı. Yeniden değerleme oranını çok yakından takip ediyorum ben. Zaten onun bilgisini vereceğim. Öyleyse devlet kendi gelirlerini hükümet belirlerken, devletin gelir gider dengesini hazırlarken kendi gelirlerini ne şekilde arttırıyorlarsa e, milletin de geliri öyleyse aynı oranda artmalı.
E tabii, tabii. Yani. Ama ne yazık ki şu an
Ama bu böyle olmayacak. Kendi gelirlerini bir anda Ocak ayı girildiğinde göreceksiniz bakın Ocak ayında diyecekler ki yola, köprüye, vergi, resim, harç, devletin idari para cezaları hepsini yüzde kırkın üstünde arttırıyoruz diyecekler. Ama memura yüzde on, bilemediniz yüzde on beşe tamamlarlar. Asgari ücretliye işte yüzde yirmi, maksimum yüzde yirmi beş. En düşük emekli aylığı yüzde yirmi. Bu artışları yaptık diyecekler. Hadi herkes işine baksın diyecekler.
çok parlak günler bizi beklemiyor gibi.
Ya şunu, şunu söyleseler, deseler ki bakın de, şu anda ekonomik kriz var, enflasyon yüksek, alım gücü yetmiyor. Biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Yüksek oranda artışlar yapmayacağız. Elektriğe, doğalgaza, vergilere, cezalara aynı oranda biz artış yapmayacağız. Yani asgari ücrete neyse tüm hepsini aynı oranda artacak deseler ben haklı da görürüm. Ama bir taraftan yeniden değerleme oranını esas alıyorlar, bir taraftan TÜİK'i esas alıyor. Hükümet kendi çıkarı doğrultusunda kendi gelirlerini arttırırken diyor ki ben yeniden değerleme oranına bakacağım.
Ya.
E, öyleyse işçide, emeklide, memurda neden yeniden değerleme oranına bakmıyorsunuz? Bizim bir dahaki ay yeniden değerleme oranı belli olduğu anda zaten videolarımızda yeniden değerleme oranı, yani hükümetin bizim vergilerimize, işte harcamalarımıza ne oranda artış yapacağını açıkladığı zaman yan yana koyacağız ikisini, beraber yorumlar yapacağız.